Merhabalar, şu an Doğu Garajı'ndayız Antalya'da. Yöresel Ürünler Festivali var. Bir gezelim bakalım neler varmış.
Keyfi yerinde ya. Esnaf bir iş yapıyor diye, parayı veriyor diye. Malı orada bir tane diye. Genç olsun. Ayrı mı yok? Ayrı bir şey yok.
Ayrı ayrı koyacağız ablam onları.
Anlayamadım bu.
Onda 250, bunda 250. Ayrı ayrı.
Ayrı ayrı.
Fiyatı farklı.
Bitmiyor ki bitsin ya. Buna kaç dediniz? 200 olur mu?
Buyurun.
Merhaba, kolay gelsin.
Buyurun. Buyurun, bundan hiç tattınız mı?
Yok, teşekkür ederim, sağ olun, biliyorum. Teşekkürler.
Alabilirsiniz. Beğendim. Yani rengine bakma sen. Önemli olan tazeliği, zamana uygunluğu. Ona bak.
Mesela bu o kadar tatlı değil.
Ama işte şeker hastaları için
Paket 150. Keçi boynuzu. 200. Keçi boynuzu pekmezi. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Şu 7 türlünün ne kadar kilosu?
Kilo 400.
He?
400 kilo.
400. Bu şey mi ya, bu tavuk baharatı falan diye kullanılan? Tamam.
Sarmaya, dolmaya, tavuk soslarına ve çiğ köftelere de katılan baharat kullanıyor.
Ben 100 liralık alabilir miyim?
2 kilo vereyim.
<laughs> Yok, 1 kilo çok olur. <laughs> Şu ne?
Ne yapar? O da aynı. Ben zaten müşterilere buradan veriyorum. Çuvallardan veriyorum.
Tamam.
Aynı tadına bakabilirsiniz. Rengine bakabilirsiniz.
Tuz.
Var mı başka bir eksiğiniz efendim?
Yok.
Baharat, biber, salça, nar ekşi, tarhana.
Teşekkür ederim. Yok, sağ ol.
Tamamdır efendim.
Çörek otu ne kadar?
O da aynı sayayım size. 100 liralık yapayım mı?
Yok kalsın. Yok.
50.
Yok, teşekkür ederim, sağ ol.
Buyurun efendim.
Tamam.
Teşekkürler.
Kolay gelsin.
Efendim abi.
Bunların hepsini şu.
Şu neydi?
Karışık.
Ne kadar mı?
50.
Mucize karışım.
Bir tanesi mi yapıyor o iş?
Şöyle bak şimdi. Bu patates çökertme yapacaksın değil mi?
Toros. Bir bakalım ne yapıyormuş makinesini.
Evet.
Aynı yerine mücben yapacaksın, fark etmez. Aynı yerine bu suyunu çıkarmaz. Aynı yerine turpu rendeliyoruz. Suyunu çıkarmadan. Getirdik buraya.
Hı.
Buradan cips yapıyoruz bak bu şekil.
Ee,
Getirdik buraya. Burada şekilli dilimliyoruz. Getirdik buraya. Benim gibi ihtiyarlara, dişi olmayanlara ince ince doğrar.
<laughs> Ne kadar bunlar?
Soyarken de ince 50 lira. Soyarken de ince soyar.
vallahi çok güzelmiş.
Aynen, her işe yarıyor valla. Kolay gelsin.
Toros nanesi şu. Buradaki yazıyla okuduğun yazı şunlar.
Toros nanesi. Şu ne? Şu?
Bu kantron yağı.
Kantron yağı içiliyor mu?
İçilir de, sürülür de.
Ben sürülür diye duydum da biri de içiliyor deyince.
Yok, içmesi çok güzel. Mesela mide ülseri olanlar hakiki zeytinyağı.
He.
Bak bir şey olmayacak.
He.
Onunla karıştıracaksın. Aç karnına sabahtan bir şey içeceksin. Yani %80 onun için alıyor.
Tamam, kolay gelsin. Ne kadar bu şişesi?
150. Bunlar şöyle bakın.
Kantaron yağı.
Burası
Gaziantep çiğ köfte. Sucuk. Kayseri sucuğu. Kilosu 400 liraymış.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Video mu alıyorsun?
Evet. <laughs>
Hayır yok.
Dur dur dur. Zeynep al bunu. Gel bir dakika.
Tamam, geliyor.
Bir dakika gel. Tut şunu bir dakika.
Burada yemek üzerine sadece. Evet, bu kadarmış gözlemeler. Kolay gelsin.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Yok şaka diyorum be, gaza gelme.
Patikler ne kadar?
150 lira.
Patik lazım. 150 lira.
Buyurun abla, hoş geldiniz.
Kolay gelsin. 6 tanesi 200 porselen. Neler varmış? Bu tarafta pek bir şey yok.
Kapının arkasına falan.